Herkese merhabalar, ben Miss Endo. Burası da Türkiye'nin ilk ve tek aktüel diş hekimliği kanalı Miss Endo TV. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gerçekten uzunca bir süredir aslında üzerine çok konuştuğumuz ama bir türlü video olarak hayata geçiremediğimiz diş hekimliği camiasının en stil sahibi 10 erkeği. Instagram'da bununla ilgili çok fikir alışverişi oldu, çok güldük, eğlendik ve çıkan sonuçları haydi gelin hep birlikte bir gözden geçirelim. Şimdi bu video ile ilgili ön hazırlık aşamasında bildiğiniz gibi Instagram üzerinde oldukça uzun bir fikir alışverişinde bulunduk. Orada gelen önerilen isimler arasında işte kimler vardı? Toygan Bora, Efe Çelebi, Erkan Akıllı, Bora Korkut. Evet, bu arkadaşlarımızın hepsi diş hekimi camiasında çok sevdiğimiz, çok popüler ve ne giyseler baktığımız arkadaşlarımız. Ama bu arkadaşlarımız bu listede yok. Bunun sebebi de giysileri aslında birazcık daha bence yakışıklılıklarının gölgesinde kalıyor. Yani onlar zaten ne giyseler o kadar yakışıklılar ki biz onları çok beğeniyoruz. O yüzden bu arkadaşlarımızı listeye almadım, baştan söyleyeyim. Bununla birlikte listemde yer almayacak diğer bir isimler listesi de aslında. Mesela Tonguç Sülün var, Galip Gürel var, Zafer Çehreli var. Bu isimler de inanılmaz beğendiğimiz hocalarımız. Yani yanımızdan geçtiklerinde tabii ki dönüp bakmamamız hiçbir kongrede, eğitimde söz konusu değil. Ama onlar da bugün listemde yok. Çünkü onların da maalesef stilleri karizmalarının gölgesinde kalıyor. Peki biz bugün stil olarak neyi ele alıyoruz? Öncelikle stil olarak bir kişinin imza görünümünden bahsediyoruz aslında. Burada işte saç olabilir, daha sonra bıyık olabilir, sakal olabilir. Bununla birlikte işte çok yine imza aksesuarlar olabilir, kaskettir, şaldır, renkleri kullanması olabilir, farklı modellerde ve farklı desenlerde giyinmesi olabilir. Yani aslında birazcık daha kendine özgü insanların bir giyim konsepti geliştirmesi bence bir stil kapsamı altında incelenmesi daha doğru olabilecek bir nokta gibi geliyor. Burada hani en şık giyinen, en pahalı giyinen veya en renkli giyinen erkeği değil. Baktığımızda evet ya bu kıyafet veya bu giyim tarzı bu arkadaşımıza aittir diyeceğimiz kadar kendine özel bir giyim tarzı netleştirmiş, sınırlarını çizmiş arkadaşlarımızı listeleyeceğiz. Eğer hazırsanız haydi listemize bakalım. Listemize daha yakından bakmak içinse hemen Exam Vision luplarımızı takalım. Exam Vision luplar hepinizin bildiği gibi Red Dot Uluslararası Tasarım Ödülü almış olan luplardan. İnanılmaz hafif. En büyük özelliklerinden zaten bir tanesi tasarımıyla ilgili çok hafif olması. Çünkü luplarla ilgili bildiğiniz gibi hasta bakarken hareket halinde bulunulduğunda hep o ağırlık sebebiyle bir düşme yaşanır. Ama ergonomik olarak çok iyi oturuyor. Bununla birlikte yine en güzel özelliklerinden birisi bence istediğimiz kadar kişiselleştirebiliyoruz. Çerçevesinden sapına kadar her bir ayrıntısını kendimiz dizayn edebiliyoruz.
Bununla birlikte eğer göz probleminiz varsa gözünüzdeki problemler doğrultusunda birebir mercekler oluşturuluyor. Çünkü bu tamamen kişisel bir lup, size özel üretildiği için siz sipariş verirken göz numaralarınız alınıyor ve sizin gözlerinizdeki problem doğrultusunda herhangi bir lens vesaire takmanıza gerek kalmayacak şekilde luplar üretiliyor. İlerleyen zamanlarda da eğer büyüteçlerini değiştirmek isterseniz çerçevesini yine kullanabiliyorsunuz. Direkt olarak büyüteçler değiştirilebiliyor. Ve evet, haydi listemize bakalım. 10 numara Mahmut Alolo. Öncelikle Mahmut Alolo gerçekten Instagram'da en fazla önerilen isimlerden bir tanesiydi. Şimdi Mahmut'un şöyle bir zaten profiline baktığımızda da veya dışarıda gördüğümüzde de aynı şekilde o stilini görebiliyoruz. Bu sadece hani bir giyim stili değil aslında, hayatla ilgili çok fazla ilgi alanı, çok fazla alanda kendini ifade etmesinden dolayı çok değişken ve çok çeşitli bir hayatı var. Dolayısıyla işte onu hani wetsuit'lerde görebiliyoruz, işte kaykay yaparken gayet spor kıyafetler de görebiliyoruz, yelekli takım elbiseler de görebiliyoruz. Bununla birlikte mesela bence onun imza kıyafeti nedir diyecek olursanız geometrik desenli gömlekleri oldukça bence sıra dışı. Bunun dışında tabii ki işte yine smokinler, kasketler, kaşkollar vesaire derken Mahmut'un gerçekten kendine has bir stili olduğunu görüyoruz. O yüzden 10 numara Mahmut'a gidiyor. Hemen yeniden gözlüğümü takıyorum ve 9 numaraya bakıyorum. 9 numara Eyüp Çelik. Evet arkadaşlar, Eyüp Çelik benim şahsen birebir tanıdığım bir arkadaşım değil. Ama tabii ki Eyüp Çelik hepimizin bildiği gibi diş hekimi camiasında süperstar hayatı yaşayan diş hekimi arkadaşlarımızdan birisi. Yani böyle o gittiği klas mekanları, o lüks yaşamı vesaire hepimiz sanıyorum ki hayranlıkla ve büyük bir zevkle takip ediyoruz. Eyüp'ün de stiline baktığımızda yani zaten Eyüp de yani boylu poslu çok yakışıklı bir çocuk. Bununla birlikte çok kendine ait imza stilleri de var. Mesela bence bir erkek için portföy çanta kullanmak yaygın bir şey olmayabilir. Ama mesela benim için onun imza parçası. Portföy çantaları, bununla birlikte yine işte İtalyan kesimi pantolonlar olsun, işte yeri geldiğinde rahat gömlekler, yeri geldiğinde çok slim fit gömleklerle görüyoruz. Bununla birlikte onun ben gerçekten klinikte giydiği önlük tarzını da çok seviyorum. Bu anlamda da 9 numara Eyüp Çelik'e gidiyor. Geldik 8 numaraya. 8 numara Tamer Çakar. Tamer'in gerçekten birazcık farklı, sıra dışı bir tarzı olduğunu belirtmemiz lazım. Tamer bir kere zaten öncelikle bir sabit olarak kendisinden stil sahibi. İşte o saçlardır, sakal, bıyık vesaire. Yani bir tarz olarak zaten baktığınızda daha hani marjinal demeyelim ama daha rocker bir tip görüyoruz. Bununla birlikte işte giydiği şalvarlar olsun, biraz daha böyle dark bir tarz olması olsun, o işte şalları, fularları vesaireleri gerçekten çok kendine özgü bir stili var.
Bununla birlikte Tamer'in tarzını gerçekten aslında herkesin giyemeyeceğinin de oldukça cesur olduğunu da altını çizmek lazım bana kalırsa. Vallahi helal olsun, çok da yakıştırıyor kendisine. Ve şimdi 7 numara. 7 numarada Özgür Volkan. Sanıyorum ki bu hiç sürpriz bir isim değildir. Özgür hem çok sevdiğimiz bir arkadaşımız hem çok başarılı bir meslektaşımız. Bununla birlikte de gerçekten girdiği ortamlarda ya Özgürcüğüm ne kadar şıksın bugün diye mutlaka giyimini vurguladığımız arkadaşlarımızdan bir tanesidir. Özgür'ün böyle çok kendine özgü, sade casual bir tarzı var gerçekten. Mesela çok güzel renkler kullanıyor. Açık renkleri de çok güzel kullanıyor. Baştan aşağı bembeyaz giyindiği de oluyor veya işte böyle farklı renkleri kullandığı da oluyor. Ve ne giyerse giysin gerçekten ortamda ya sen bugün ne kadar şık görünüyorsun her zamanki gibi diye aslında kadınlar olarak bizlerin duymaktan çok keyif <laughs> aldığımız şeyleri bir erkek olarak ona söyleme ihtiyacı duyduğumuz arkadaşlarımızdan bir tanesi. O da çok şık, çok gerçekten stil sahibi arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ve 6 numara. 6 numaraya baktığımızda ise Ertuğrul Çetinkaya geliyor. Ertuğrul Çetinkaya da yine Instagram anketinde oldukça çok yüksek oy alan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Oldukça büyük bir fan kulübü var. Baktığımızda stiline bence rahatlık buradaki anahtar kelime diye düşünüyorum. Yani eğer şık da giyiniyorsa, sportif de giyiniyorsa her alanda inanılmaz rahat giyiniyor görünüyor. Bununla birlikte farklı desenleri, farklı renkleri, farklı modelleri kombinlediğini ve oldukça aslında giyim konusunda seçenekleri açık olduğunu da görüyoruz. Zaten kendisi çok yakışıklı bir arkadaşımız. Vallahi ne giyse yakışıyor. Ve 5 numaraya geldiğimizde Selim Çömelek'i görüyoruz. Selim Çömelek tabii ki de bu listenin asla sürpriz olmayan isimlerinden birisi. Eğer bir yerde erkek stili geçiyorsa burada tabii ki de Selim Çömelek olacak. Selim hepimizin bildiği gibi zaten diş hekimliğinin en medyayla ilişkili diyeyim ya da en selebritilerle içli dışlı isimlerinden bir tanesi. Yani ne kadar derseniz şunu söyleyeyim, orada da bırakayım. İşte Şeyma ile Acun'un Ibiza'daki düğününe katılan tek diş hekimi <laughs> yani. Kendi arkadaş çevresi içerisinde de çok fazla sayıda işte sanatçılar, modacılar vesaireler olduğu için tabii ki bu Selim'in stiline de yansıyor. Zaten Selim'in de çok düzgün bir fiziği var. Bununla birlikte Selim'in o jilet gibi takımlarını herhalde, o yeleklerini, ceketlerini, tam üzerine oturan gömleklerini hiçbirimiz gözden kaçırmamışızdır diye tahmin ediyorum. Selim Çömelek tahmin edildiği gibi bu listenin üst sıralarında. Ve gelelim 4 numaraya. 4 numarada İsmail Erdem geliyor. Bunu şu anda fark ettim aslında. Listeye baktığımda şimdiye kadarki isimlerin hepsi İstanbulluydu ama İsmail Erdem Adana'da yaşayan bir arkadaşımız. Gerçi İstanbul'da da çok sıkı bağlantıları var. Ama moda olarak zaten bir hani böyle Milano'dan, Paris'ten falan bildiriyor kendisi. Bu konuda samimi olmam gerekirse en geniş repertuara onun sahip olduğunu düşünüyorum. Hem renk anlamında hem model anlamında gerçekten çok cesur. Dolayısıyla gerçekten çok da trendsetter isimlerden bir tanesi. Türkiye'ye gelecek erkek modasının neredeyse lansmanını ondan görebiliyoruz. Zaten ben Adana'da yaşadığım süreçten de çok net olarak hatırlıyorum. İsmail gerçekten zaten oradaki moda dergilerinin de her sene yaptığı en şık erkekler kategorisinde en güçlü adaylardan çoğu zaman da kazananıydı. Dolayısıyla diş hekimleriyle ilgili bir listede de en üst sıralarda yer almaması mümkün değildi. Ve eğer hazırsanız şimdi geçiyoruz ilk üçe. 3 numara. Engin Açkıran. Bu arada Engin'le hiç tanışmıyorum. Hiç tanışma fırsatımız olmadı. Ama tabii ki o renkli stilini ben de sosyal medyadan gördüğümde çok hoşuma gidiyor. Kesinlikle çok cesur, çok sıra dışı, çok farklı olduğunu kabul etmek lazım. Birçok aslında erkeğin giyemeyeceği kadar farklı renkler, farklı tarzlar kullanıyor. Bu sadece giyiminde değil, yine işte saçıdır, kaşıdır, yani kendi vücuduyla ilgili aslında yaptığı sabit değişimlerde de bunu görüyoruz. Ama kesinlikle kendisine yakışıyor mu? Bence muhteşem yakışıyor. Bununla birlikte bu bir imza mıdır? Yani kesinlikle bir imzadır. Ve ben bu cesarete inanılmaz hayranlık duyuyorum az önce de söylediğim gibi. Bu arada botoks kurslarına da giden herkes inanılmaz eğlendiğini söylüyor. Henüz yani tanışma fırsatım ve kendisini dinleme şansım olmadı ama yani çok renkli bir insan olduğunu giyiminden, kuşamından da görebiliyoruz. Adeta o duyduğumuz kurslarındaki, eğitimlerindeki başarısının enerjisi giyimine de dış görünüşüne de yansımış. Vallahi bu cesaretinden ve bu renkleri üzerine taşımasından dolayı kendisine kocaman tebrikler. Geldik 2 numaraya. 2 numarada yine asla bu liste için sürpriz olmayan bir isim var. Onur Öztürk. Tabii ki de Onur Öztürk bu listenin üst sıralarında, nasıl olmasın? Yani Onur'un gerçekten zaten çok beyefendi bir kimliği var. Bununla birlikte giyimi de artık onu o kadar tanımlayan, o kadar kendi kişiliğiyle bütünleşmiş bir rafinelikte ki o işte pantolon askıları, sakal, saç tarzı, kasketler, atkılar vesaireler tüm parçalarıyla bence imza stili çok oturmuş isimlerden bir tanesi. Yani herhangi bir yerde bence o kıyafetleri bir mankende de görsek diyebiliriz ki aa, bu hani Onur'un giyeceği şeyler, o kadar bence artık net bir çizgisi var. O yüzden de tabii ki 2 numarada. 1 numara. Bunda hiç sürpriz olduğunu düşünmüyorum. 1 numarada tabii ki de Engin Taviloğlu var. Şimdi Engin Taviloğlu hepimizin bildiği gibi zaten bizim mesleğimizin duayenlerinden birisi. Yani işini vesaireyi zaten artık hani hiç konuşmuyoruz ama bu listedeki bir numara olmasının sebebi kendi stilinin ne kadar imza stil olmasıyla birlikte bu işin erkekler camiasındaki bence öncülerinden birisi olması. Çünkü öncesinde erkekler bence modayla bu kadar ilgili değilken de hep Engin Taviloğlu'nun stili konuşulurdu.
Engin Bey'in de zaten bildiğimiz gibi diş hekimliği camiası dışında da inanılmaz aktif ve çok yönlü bir hayatı var. İşte golf olsun, daha sonra uçaklarla ilgili olsun vesaire. Çok kendisini farklı alanlarda görebiliyoruz. Klinikteki sanıyorum ki ya da benim dikkatimi ilk çeken Lacoste tişört giyme modasını da o getirdi diye düşünüyorum. Ya da o giydikten sonra çok yakıştığı için hepimiz bir özendik, Lacoste tişörte geçtik. Bununla birlikte tabii ki zaten o kongrelerde giydiği smokinler, bununla birlikte o giydiği renkler, onları kendine yakıştırması ve yani çok zor kombinler de yapıyor. Mesela işte içinde çizgili gömlek, üzerinde ekose bir ceket. Yani bunu gerçekten mesela ben asla yapamam ama Engin Bey bir yapıyor. Allah'ım yani inanılmaz bence bu anlamda. Öncü isimlerden bir tanesi. Engin Bey'in kendisini sevdiğimiz kadar giyimini de inanılmaz seviyoruz. Tabii ki de listede bir numara. Ve evet arkadaşlar, listemizin sonuna geldik ama şimdi biz burada bu videoyu çekerken arkadaşım beni sürekli arkadan uyarıyor. Diyor ki işte ya Kadriye işte bu yakışıklı değil mi demek istedim, bu işte stil sahibi değil mi demek istedin veya işte bu karizmatik değil mi demek istedin. Buradaki arkadaşlarımızın tabii ki de bahsedilen hepsi çok yakışıklı, hepsi çok karizmatik, hepsi çok stil sahibi ama bazıları bir tık daha stil sahibi ya. Bugün onlardan bahsettik. Benim listem bu şekildeydi. Eğer katılmadıklarınız varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Kendi adaylarınızı da lütfen yorum olarak yazın. Tüm bunlarla birlikte lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve kanalda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.